Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bizler bugün Mardin Kızıltepe'ye geldik. Kızıltepe'ye hiç bilinmeyen bir lezzet getirilmiş. Burnumuza muhteşem kokular geliyor. Şimdi hep birlikte içeriye girelim. Bu alanda neler yapılıyor birlikte öğrenmiş olalım. Efendim bu güzel lezzetleri Mardin'e taşıyan ismin yanındayız. Yanımızda Hüseyin Taşkan Bey var. Şimdi buradaki işleyişi tamamen kendileri anlatacağız ama gelin hep birlikte bunlardan önce kendilerini tanımış olalım. Hüseyin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de memleketimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hüseyin Bey, şimdi sohbetimize başlamadan önce biz sizleri tanıyalım istiyorum. Sonra da sohbetimize zaten devam etmiş olacağız.
Ben Hüseyin Taşkan, Mardin Kızıltepe doğumluyum. 2011 yılından beri burayı işletiyoruz. Kumruyu biz Kızıltepe'ye getirdik.
Çok güzel. Aslında Mardin kültürüne hiç uygun olmayan bir lezzet ama bu güzel lezzeti Mardin'e de taşıdık. Burada güzel güzel hizmetlerimizi yapıyoruz.
Batı'da çalıştığımız için Batı'da böyle şeyleri gördüğü zaman hani orada var burada niye yok diye düşündük ve onu buraya taşıdık.
Çok güzel. Aslında olayın buraya gelmesi tamamıyla güzel lezzeti tattıktan sonra bu güzel lezzeti buradaki insanlar da tatmalı dedik ve buraya getirdik.
Aynen. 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 Bu lezzet İzmir'de varken Kızıltepe'de niye olmasın? Kızıltepe'nin halkına bu hizmeti vermekten de mutluyuz, gururluyuz. Şükür olsun Rabbime, yani işler doğru yolda düzgün ilerliyor. Mutluyuz işte.
Çok güzel. Bizler sadece kumru yapmıyoruz aslında. Girişte bizler gördük, birçok ürünümüz var burada.
Aynen. Menümüz zengindir. Pizza yapıyoruz, hamburger yapıyoruz, şinitzel, fast food gibi bütün çeşitleri yapıyoruz.
Aslında menü yelpazemiz oldukça geniş. Yani bizler burada her damak tadına hitap ediyoruz diyebilir miyiz?
Geniş. Aynen, aynen, aynen.
Şimdi bu güzel lezzetleri biliyorsunuz ki bazen gelemeyebiliyoruz ama canımız çektiği zaman da sipariş vermek istiyoruz. Peki sizler burada sipariş şeklinde, yani daha doğrusu paket servis şeklinde çalışıyorsunuz değil mi?
Paket servisimiz var. Aynen, paket servisimiz de var. Kuryelerimiz var. Yani yemeği sıcak zamanında yetiştirebiliyoruz.
Çok güzel, sıcak bir şekilde gidiyor. Bir de en önemli olan kısmı da bu.
Aynen. Aynen.
Çünkü bazen paket servislerinde sıkıntılar yaşanabiliyor.
Bizim kuryeler çok olduğu için 2-3 tane kuryemiz var. Yani hemen siparişler çıkar çıkmaz paketleri gönderiyoruz.
Çok güzel.
Zamanında yetiştiriyoruz.
Yani bizler giriş yaparken aslında buranın nasıl hijyenik bir ortam olduğunu gördük. Ustalarımız keza eldivenle çalışıyorlar.
Yani.
Ki yani restoran alanında, kafe alanında en önemli olan hususlardan birisi de budur diye düşünüyorum.
Hijyene de önem veriyoruz. Ustalarımız boneleri, önlükleri ve elbiseleri, eldivenleri her şey Yani disiplinli olarak bunları göz önünde bulunduruyoruz.
Çok güzel, hijyenik bir ortamda hizmet veriyoruz bizler.
Aynen, aynen efendim.
Şimdi ürünlerin kalitesi de çok önemli. Yani bizler burada lezzetleri tattık ama mutlaka kaliteyle de bağlantılıdır diye düşünüyorum.
Kaliteli ürünler kullanıyoruz. Bütün ürünlerimiz belirli, yani kaliteli markalarla çalışıyoruz. Onlardan tedarik ediyoruz.
Çok güzel. Peki burası ne zaman kuruldu? Bunu da öğrenmiş olalım sizlerden.
Burası 2011 yılında kuruldu.
Çok güzel. Aslında uzun senelerdir burada hizmet veriyoruz ve
İnşallah daha da uzun sürecek yani.
çok güzel. Aslında Mardin'de bir tek alanda zaten burada kumru yapıyoruz.
Aynen öyle efendim.
Bu güzel lezzeti kesinlikle buradaki insanlar tatmalı diyoruz.
Aynen, aynen efendim.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Bize şeref verdiğiniz, misafirimiz olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. TV 8.5 ailesine.
Bizler ekibimiz adına rica etmiş olalım ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah'a emanet olun.